Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yatırım şartsız deneme bonusu veren bahis sitelerinde bugün Zirvebet'in deneme bonusundan bahsedeceğim. otuz free spin ekleniyor. Yatırım şartı yok dediğim gibi bonus talep et kısmından alıyorsunuz. S M S güvenliği aktif edildikten sonra Gates of Olympus, Sweet Bonanza, Sugar Rush oyununda geçerli. Bet değerini merak ediyorum. Bakmak istiyorum. beş T L değerinde gayet de güzel otuz free spin. Yani güzel alabileceğiniz bir miktar aslında beş T L bet değeri güzel olmuş. beş yüz T L maksimum bin T L, pardon beş yüz T L minimum maksimum bin T L olarak çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. Kural ve şartlar da burada yazıyor. Detaylı okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada aklınızda bir soru işareti kalırsa sitenin canlı desteğinden de bilgi alabilirsiniz deneme bonusuyla alakalı. Bir de Telegram kanalımıza katılıp promosyon kodlarımızdan faydalanın arkadaşlar. Güvenilir siteleri de yorumlara sabitliyorum. Sabitlemiş olduğum link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsak sevinirim. Tekrardan iyi günler dostlarım.